Onu indir, indir. İndir bir çek. Çek yukarı.
Hadi bismillah.
Bir dakika.
Kardeş Abdullah geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yavaş. Dikkat edin. Hadi. Arkadaşlar sağlam olan kişiler
Oradan atlayın, atlayın öbür tarafa.
Sen dönder abi, sen dönder.
Çevirelim, çevirelim, çevirelim.
Sen dur öyle dur, dur, dur.
Tamam. Burayı indir hemen. Orayı indir. Arkadaşlar ben burada.
Tamam. Az elini çek, şu elini çek. Hadi.
Yok yok, çok güzel. Biz de, biz de bilmiyoruz, biz de bilmiyoruz yani şeyi kaldırmadan bize tam olarak bilemiyoruz.
Ya bu ya tarafa da otursun, önemli değil.
otuz santim genişliğinde, otuz kırk santim genişliğinde içeriye boşanıyor.
Evet, önce
İyi bir kağıt sağlam.
Düz yoldan gidelim, şu şeyden çıkalım, malzemelerin içinden. Tamam Abdullah kardeş kurtar.
Bunu biz mi alalım?
Kurtardık kardeş. Tamam.
Bunu alalım. Abi Yusuf abi orada.